Alper Hocam merhaba. Voleybolu üç kelimeyle anlatmak isteseniz hangi üç kelimeyle anlatırsınız?
Azim bir, hırs iki, devamlılık üç.
Teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun. Önce kendini tanıt, sonra voleybolu üç kelimeyle anlatmak istesen hangi üç kelimeyle anlatırsın?
Bilmiyorum. Aklıma gelmiyor hocam.
Bilmiyorum bir.
Ee, bilmiyorum.
Azim, hırs, antrenman, güç, tempo, motivasyon.
Motivasyon, azim, hırs.
Teşekkür ederiz. Voleybolu üç kelimeyle anlatmak istesen hangi üç kelimeyle anlatırsın?
Motivasyon, hırs, azimli çalışmak.
Süper, bravo. Aferin. Takımımızın çok bileni Karen.
Merhaba.
Voleybolu üç kelimeyle anlatırsan hangi üç kelimeyle anlatırsın?
Disiplin, ee, azim, saygı.
Bravo. Aferin kız. Ve takımımızın en hiperaktifi.
Ben mi?
Evet, voleybolu Marin. Voleybolu üç kelimeyle anlatmak istesen hangi üç kelimeyle anlatırsın?
Hangi üç kelime? Ee, eğlence, enerji, takım.
Voleybolu üç kelimeyle anlatmak istesen hangi üç kelimeyle anlatırsın?
Disiplin, kararlılık, eğlence.
Teşekkür ederiz.